Sevgili izleyiciler, organizasyonumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün birinci gündeyiz ve şu anda San ve Paximum standının önündeyiz. Yanımda Erol Bey var. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Öncelikle sizi ve firmanızı tanımak isteriz.
Ben Erol Türk, San ve Paximum'un yönetim kurulu başkanıyım. San Bilgisayar otuz yıl önce kurulmuş turizm çözümleri üreten bir yazılım firması. Paximum da aynı zamanda bir marketplace'imiz. Müşterilerimize müşteri bulmak için kurduğumuz bir platform ve şu anda Türkiye'de de lider durumda.
Şu anda e, Rixos'tayız. Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz bir organizasyondayız. GlobeMeets organizasyonu. Organizasyon hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok başarılı bir organizasyon. Keza biz birincisini de takip etmiştik. Aynı zamanda TÜRSAB Yönetim Kurulu üyesiyim. TÜRSAB olarak da tam destek verdiğimiz bir etkinlik. B iki B olması ve sadece seçili firmaların gelmesinden kaynaklı çok verimli bir organizasyon. Daha da ileriye gideceğine eminim ve biz de desteklemeye hem firma hem TÜRSAB olarak devam edeceğiz.
Biz de GlobeMeets olarak çok teşekkür ediyoruz. Sizin destekleriniz bizim için çok önemliydi. İyi ki varsınız. Çok sağ olun.
Siz de çok teşekkürler.